Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sahur için çok güzel lezzetli pideler hazırladım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan hemen tarifime geçmek istiyorum. beş buçuk su bardağı un, bir paket küçük yaş maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir su bardağı, su bardağım iki yüz milimlik ılık süt, bir su bardağı da su ekleyip güzel bir hamur yoğurdum. Tabii ben bu hamurla savurluk pideler yapıyorum. O yüzden patatesli ve sucuklu yaptım. Ama siz hamurunuzu bu şekilde yoğurup hazırlayıp e, akşam yemeğine de çok güzel pideler hazırlayabilirsiniz. İster kuşbaşılı, kıymalı ya da herhangi istediğiniz e, bir iç hazırlayıp o şekilde pidelerinizi yapabilirsiniz. Ben savur için hazırlıyorum. O yüzden kıyma ya da kuşbaşı et kullanmadım. Sadece patates ve e, sucuklu yapacağım. Hamurumu iyice yoğurduktan sonra kapağını kapatıp ben yarım saat dinlendirdim. Daha sonra dinlenmiş hamurumu, mayalanmış hamurumu tezgahın üstüne un serpiştirerek aldım. E, benim bu hamurumdan toplamda on tane e, pide çıktı. E, gelişi güzel böldüm ben. E, on ta, dokuz tane beze çıktı. Kenarlarından aldığım hamurla da bir beze sonradan çıktı. Toplam on tane pide yaptım ben bu hamurdan. E, hamurumu beze haline getirip un serpiştirdiğim tepsiye dizdim. E, bu şekilde de on dakika dinlendirdim ben bezelerimi biraz daha e, mayalansın diye. Çünkü mayalandıkça daha güzel açılacaktır hamurunuz. Ben e, patates haşladım. Patatesimin içine pul biber, toz kırmızı biber, birazcık da tuz, başka bir şey eklemedim. E, bir de sucukla kaşar var. O şekilde hazırlayacağım. Sucuklu kaşarlı. Bezelerimin üzerini temiz bir bezle kapattım. on dakika dinlendirdim. Güzel mayalanmış bezelerim. E, merdane ile ileri geri e, açarak e, uzun bir hamur elde ediyorum. Çok fazla böyle incecik yufka gibi ince olmayacak tabi, bunlar pide. Ee, içine hazırladığım haşlanmış patatesin iç harcını koyuyorum. Ee, kırmızı gözüküyor ama içinde salça yok. Sadece haşlanmış patates, pul biber ve toz kırmızı biber. Bir tane de kuru soğan doğradım ben içine. Kavurmadan direkt içine doğradım. Ee, üzerine kaşar koyup pidemi kapatıyorum.
Ben bütün malzemeyi videomun altına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz neler var içinde neler yok diye. Kafanıza da takılan bir şey olursa hemen yoruma yazarsanız dönüş sağlarım size görür görmez. Birazını da kapalı pide yaptım ben. Patatesli pidelerin birazını açık kaşarlı, birazını da kapalı pide hazırladım. Kapalı pidelerinde iç harcını ortaya koydum, kaşıkla düzelttim. Üzerine katlayıp hamuru bir daha katladım ve elimle bastırarak düzelttim. Bu şekilde kapalı patatesli pidelerim de hazır oldu. Ee, aslında e, iç harcı evde hazırlayıp dükkanlara gönderiyoruz, yaptırıyoruz falan ama her zaman evde yapmak maliyetini daha düşürüyor tabii. Yapabilirsek. E, bir de bu çok pratik, hemen çabucak hazırlanan bir e, yarım saatte hamuru hazır. Yarım saatte de hazırlanıp pişirirsek bir saatte bütün pidelerimizi yapmış oluyoruz. Evet, bir de sucuklu yaptım ben çocuklara. Ee, aynı şekilde hamurumu açtım. Ortasına sucuklarımı dizdim. Kenarlardan hamuru kapattım. Ee, üzerine kaşar koyup pidemi hazırladım. Benim çocuklarımın favori pidesi sucuklu kaşarlı olan. Sizin çocuğunuzun en sevdiği pide hangisi? Onu da nerelerden bir de beni izliyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Yoruma yazarsanız çok sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. Gördüğünüz gibi hazırladım pidelerimi. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye dizdim. Bir tane yumurta sarısı, bir kaşık yoğurt iyice çırptım. Pidelerimin kenarlarını fırçayla güzelce sürdüm. yüz seksen derecede ısıttığım fırında pişirdim. Kontrollü bir şekilde pişirin, yanmasınlar. Gördüğünüz gibi güzelce çıktı. Çıkar çıkmaz sıcak sıcak kenarlarına tereyağı sürdüm. Biraz daha yumuşasınlar diye. Vallahi çok güzel olmuştu. Yumuşacık olmuştu. Hiç sert değildi. Kesinlikle bu hamurla bu şekilde pide yapmanızı öneririm. Ee, bir de buraya kadar izlediyseniz bu videomu kanalıma abone olup e, videomu beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Kapalı pidelerim de çıktı. Onlara da hemen sıcak sıcak tereyağı üzerlerine gezdirdim. Hem tadı daha güzel oluyor hem de sıcak sıcak o tereyağını alınca daha çok yumuşacık oluyor. Ee, ben hepsini ilk önce tepside üst üste koydum sıcak sıcak yumuşasınlar diye. Ee, çok kıtır sevmiyorum.
Bu şekilde bir beş dakika beklettikten sonra ben bir tane kapalı pideyi de kesip size içini de göstereyim. Çok güzel pişmişti. Gerçekten gördüğünüz gibi çok güzel pişmişti. Yumuşacık gelmişti. Ee, şimdi kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Ee, yapacaklara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.